Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte yaklaşık 20 yıldan beri Kahramanmaraş ilindeki yetimlerimizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz çocuklarımızın kurduğu Kahramanmaraş Darül Eytam Derneği aracılığıyla şu anda Kahramanmaraş'ta bir yetimhane yaptıralım diye bir fikir oluştu. Bu fikir yaklaşık 5-6 yıldır var ancak bazı engeller çıktı. Engellerin en başında gelen de arsa sorunuydu. Suluyayla Mahallesi'nde bana ait bir arsayı ben bu hususta bağışladım. Arsanın satışı için arkadaşlarımızdan, sizlerden destek bekliyoruz. Arsayı satana hatta kar payı bile vermeyi düşünüyorum. Çünkü arsa bir an önce satılıp Kahramanmaraş merkezde bir arsa almamız lazım. Mevcut arsanın parası buna yeterli değil. Bazı arkadaşlar vaatte bulundular. 10 binden tutun hatta 100 bine kadar arsa alındığında biz bağışta bulunuruz diyen arkadaşlar oldu. Bu videodan sonra bazı nazımın geçen arkadaşlara da ben kısa mesajla bu hayrın içerisinde bulunması için mesaj atacağım. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Birinci önceliğimiz benim bağışladığım arsanın satış için destek olmanız. İkinci önceliğimiz bu hayırlı işin içerisinde bulunarak arkamızda bir sadakayı cariyeyi beraberce bırakmamız. Allah'a emanet olun.